Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgesi Baktat sunar.
Almanya'da polisin komaya soktuğu Türk genci Adem'in yakınları canlı yayında. Avrupa'da yedi günden bir Sosyal Sigortalar Kurumu hizmeti daha.
Vatandaşların sorduğu sorularla interaktif.
Sosyal Sigortalar Kurumu Yurtdışı İşçi Hizmetleri Eski Daire Başkanı Hasan Karahaliloğlu canlı yayında sorularınızı yanıtlayacak.
Gözlerimdeki yaş, dudağımdaki tat, yüzümde hüzün biraz.
Ve ünlü sanatçı Atilla Atasoy yeni albümüyle canlı yayında pazar keyfi yaşatacak.
Sevmiyorum derken, gidiyorum derken sesinde acı biraz. Gözlerimdeki yaş, dudağımdaki tat, yüzünde hüzün biraz.
Fatih Güllapoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Avrupa'da yedi Gün, Pazar günü Avrupa saatiyle dokuz otuzda A T V Avrupa'da.